Başkan, parlamentoda bulunan milletvekillerimiz ve ekranları başında beni dinleyen çok değerli milletvekilleri. Bugün grup önerimiz üzerine söz almış bulunuyorum. Grup önerimiz nedir? Grup önerimiz 2014-2024 yıllar arasında Büyükşehir Belediyeleri, il belediyeleri ve ilçe belediyeleri başta olmak üzere bütün belediyelerdeki sosyal faaliyetlerin, organizasyonların, müzik faaliyetlerin ve de aynı zamanda sanat faaliyetlerinin, sanatsal faaliyetlerin bütün bütçelerinin araştırması üzerine bir grup önerisi verdik. Şimdi burada hemen hemen her partinin belediye başkanları var. Bu belediye başkanları ile ilgili de biliyorsunuz birkaç haftadır iki belediye başkanı ile ilgili olarak da spekülasyonlar var, iddialar var. Birisi Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş, birisi de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu ile ilgili. Bütün milletvekillerinin veya partilerin alınmadan bu önergemize evet oyu vermelerini istirham ediyoruz. Neden evet oyu vermenizi istirham ediyoruz? Şundan dolayı. Biliyorsunuz 2019 yılında belediye başkanlıkları el değiştirmişti. İstanbul, Ankara, Mersin, Adana gibi, Antalya gibi belediye başkanlıkları. Bu İstanbul ve Ankara ile ilgili belediye başkanları geçmişle ilgili araştırmalar yaptılar. Ve teftiş kurullarını devreye soktular. Teftiş kurulları, müfettişler bunu incelemeye başladılar. İncelemede İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 34 dosyanın incelenmesi gerektiğini hükmettiler. Ve bu 34 dosya ile ilgili inceleme başlayınca dönemin Millet Belediye İçişleri Bakanı Sabık Bakan Sayın Süleyman Soylu bunu dosyalara el koydu. Siz bunları inceleyemezsiniz dedi. Biz inceleriz dedi. Ve İçişleri Bakanlığı'na dosyalar getirildi ve bu dosyalardan sadece 4 tanesi incelendi. Onlara da takipsizlik kararı verildi. Diğer dosyaların akıbeti ise meçhul. İçişleri Bakanlığı'na buradan sormuştum sizin. Sizin bir turnusol kağıdınız bu olsun demiştim. Gelin demokrasiyi beraberce inşa edelim. Gelin şeffaflığı beraberce inşa edelim. Hatta şunu söyledim. Biliyorsunuz İtalya'da Temiz Eller operasyonu yapıldı. Antonio Di Pietro diyerek bir savcı bütün incelemeleri yaptı çünkü arkasında hükümet vardı. Burada da arkasında hükümet olsun ve bütün belediyeleri inceleyelim dedik. Ama maalesef bugüne kadar ses çıkmadı. Ankara Belediyesi'nin de aynı şekilde bunlarla ilgili dosyalarını savcılığa intikal ettiklerini biliyoruz. Ve Ankara Belediyesi'nin tahmini bütçesi, bu devletin zarara uğratılmasının tahmini bütçesi 3 milyar, 3 katrilyon. Peki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin oluşturmuş olduğu tahmini bütçe nedir? 90 milyar arkadaşlar, 90 katrilyon. Çok büyük bir rakam bu. Gelin bunlarla ilgili hep beraber inceleme yapalım. Yani burada şunu söylemeyelim. Anadolu'da bir tabir vardır. Tabirimi mazur görün. Senin tencere dibin kara, benimki senden kara. Bu şekilde kullanmayalım. Gelin bunlarla ilgili olarak hep beraber Araştırma önergemizi kabul edin, bir araştırma komisyonu kuralım. Diyeceksiniz ki Sayıştay var. Hani Sayıştay var, doğru. Eskiden Sayıştay denetçileri veya baş denetçileri raporlarını nereye yazıyorlardı? Bilgisayarlara yazıyorlardı. Bu bilgisayarlar herhangi bir olağanüstü dönemde, bir depremde, bir yangında, bir felakette, bir savaşta asla yakılmayan veya bir hırsızlıkta, yolsuzlukta mutlaka tekrar yerinden döndürülen bilgisayarlara yazıyorlardı. Sonra Sayıştay Başkanı'na sordum ben. Siz bunları bundan böyle ajandalara mı yazıyorsunuz? Bunlarla ilgili cevap vermemişti bana. Ve ben soru önergelerimi de verdim. Bu kürsüde de sordum. Sayıştay Başkanı şu ana kadar bana bir cevap verebilmiş değil. Bu Sayıştay var ama yok. Ve belediyelerle ilgili çifte standart var. Hep söylüyorum bu kürsüden. Yargıda çifte standart olmaz. Yargı perisinin gözleri kapalıdır. Elindeki terazi doğruyu tartar diyerek. Ve söylüyorum, idarede çifte standart olmaz. Devleti yönetenler asla ve asla senden ve benden, bizden ve onlardan diyerek bir tasnife girişemezler. Hepsi Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarıdır. Hepsine eşit mesafede yaklaşacaksınız. Ve üniversitelerdeki rektörleriniz herhangi bir teftişte yanlış yaptılarsa gereğini yapacaksınız. Ama yapılmıyor. Türkiye'de partiler amaç haline dönüştürülmüştür. Ve genel başkanlar da genellikle, beni bağışlayın, burada sözlerimi bir noktada tenzih de ediyorum, onların bir kısmını yarı tanrı haline dönüştürülmüş vaziyette. Ve partilerde kocaman bir kışla olarak, o nedenle diyoruz ki biz gelin hep beraber bugün Türkiye'de yeni bir sayfa açalım. Birlikte açalım. Bakın nedir bu? Bugün hem bir yandan hem kendi belediyelerinizle ilgili olarak da izamları, istismarları, iddiaları ortadan kaldırmış olalım. Hem de diğer belediyelerle ilgili kaldırmış olalım. Bir milat olsun burada. Bakın partileri araç haline getirelim. Amaç halinden çıkartalım. Ve bugün gelin Türkiye'de yeni bir işe imza atalım. Ve teftiş kurulları var diyorsunuz İçişleri Bakanlığı'nın. Yemin ederim vallahi billahi tallahi çifte standartla yapıyorlar. Bazen korkuyorlar 15 Temmuz nedeniyle. Bazen de bunlar korkunun dışında kendi parti taassubuyla hareket ediyorlar.
Buyurun bitirelim lütfen.
Teşekkür ederim. Kendi parti taassubu içerisinde hareket ediyorlar. Peki yargı var mı? Yargı da yok maalesef bazı davalarda. Yok. Ve bazı davalarda siyaset kurumu Demokles'in kılıcı gibi yargıya müdahale etmektedir. Hatta yürütme zaman zaman yasamaya dahi müdahale etmektedir. Bununla ilgili örnekler veririm veya yargıya da müdahale etmektedir. Bununla ilgili de örnekler veririm. Hani ne diyordunuz Cumhurbaşkanı hükümet sisteminde? Yargı, yürütme ve yürütme, yasama ayrı ayrı olacak ve Türkiye'de kuvvetler ayrılığı ilkesini hayata geçireceğiz diyordunuz. Gelin bu grup önerimize lütfen istirham ediyorum. Hep beraber evet oyu verelim. Sayıştay'ın yapamadığını, İçişleri Bakanlığı'nın teftiş kurullarının yapamadığını, müfettişlerin yapamadığını, yargının yapamadığını ve biz hep beraber yapalım. Gelin bu belediyelerdeki özellikle sadece diyoruz bakın spesifik alanı daraltıyorum. Müzik faaliyetlerinin, sanat faaliyetlerinin, sosyal faaliyetlerinin, organizasyonların bütçelerini araştıralım. Kim kime vermiş? Minareyi çalmış mı? Çalmış. Gereğini yapalım. Minareyi çalmış, kılıfını hazırlamış mı?